Korkuyorum, ne, ne yapayım? Bak onu söylüyor. Kureyş suresini okumak. Ne zaman? Korku mekanlarında, korktuğunuz yerlerde, işte efendim düşman korkusu varsa veyahut da düşman galebesi var vesaire vesaire. Veyahut da şimdi insanların birçoğunun kendilerinin e, vehmi korkuları var. İşte yalnız kalmaya korkuyorum, geceleyin korkuyorum falan filan. Evet. Bunlar için Kureyş suresini okuması, evet, mücerrebetün lil emni ve rafahiyeti, tecrübe edilmiştir emniyet ve refah için diyor. Öyleyse feyenbagî kıraetuhâ fil yemi vel leyleti, sabah ve akşam okuyacaksınız diyor ama. Ne kadar? İhda aşerete merraten. on bir defa. Sabah akşam on bir defa Lilafi Kureyş okuyacaksın. on bir ne zaman? İşte efendim sabah namazından sonra on bir defa. Akşam namazından sonra on bir defa. Tamam mı? Oturduğun yerde Kureyş suresini okuyacaksın emniyet için. Bu tecrübe edilmiştir diyor. Bu tecrübeyle sabittir. La ekalle min zalike, on birden daha az olmayacak, çok da olmayacak. Dikkat et, on bir defa. Li ilafi Kureyş ilafihim rihlete şitâi ve sayf felya'budu rabbe hâzel beyt ellezî at'amehum min cu'in ve âmenehum min havf. Güzel böyle kıraatına dikkat ederek on bir defa oku. Bu tecrübe edilmiş diyor. Koskoca İmam-ı Rabbani Hazretleri. Daha ötesi var mı ya? Hangi korkun varsa neyse artık yani bunu oku. Yine aynı ve verede fil hadisil Mustafaviyeti, yine Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki enne men nezele menzilen, kim bir geldi bir yere konakladı. Thümme kâle e'ûzü bi kelimâtillâhi tammâti min şerri mâ halak. Bunu derse. Ne kadar mühim, kısa. E'ûzü bi kelimâtillâhi tammâti min şerri mâ halak. Bunu okursa bir defa okuyorsun ha. La yudurruhu şey'un, ona hiçbir şey zarar veremez oradaki. Ben şimdi burada okudum değil mi? Bu evde daha hiçbir bir şey bana zarar veremez. Hatta irtehale min menzilihi zalike, isterse o menzilinden ayrılsa bile, oradan kalktın gittin başka bir yere, hiç fark etmez. Kişi kendisini koruma altına almıştır. Bak ufak bebekleriniz var, çocuklarınız var. Kendinizin korkularınız icabında panik ataklarınız vesaire oluyordur. Okuyun bunu. Hocam benim vesvesem var. E oku bunu. Panik atağım var. Oku bunu. Bunları oku. Ama nasıl oku biliyor musun? Hele, hele bir deneyim bakayım. Aslında öyle değil. Aa ben ilacımı buldum diyerek ihlasla okumak.